Senin ne işin var burada? Kimin ne işi var burada? Senden başka kimse var mı oğlum? Dur bir bakayım. Aa yok. Ne işin var dedim? Nerede? Kazanın içinde. Bu kazanın mı? Hayır başka kazanın. Aa başka kazan da mı var? <laughs> Kimsin sen? Ben yahniyim. Ne yahnisi oğlum? Ayıptır söylemesi inek yahnisi. <laughs> i̇nek yahnisi mi? Evet ama tuzu biraz az oldu. Neyin tuzu? Yahninin. O kadar da söyledim. Ne söyledin? benim külbasım daha iyi olur diye. <laughs> Yapmadılar mı? Yok, ille de yahni diye tutturdular. Sen de yahni olur mu? Olmaz, ama dinlemiyorlar. Külbası da olmaz. Olur bak, külbasım çok iyi olur. Olmaz. Olur olur. Olmaz dedim olmaz. İneğin ne yahnisi olur ne de külbaslısı. Hem sen ne biçim yahnisin be adam. Tuzun eksik, patatesler iyi pişmemiş. Hem söyleyin bana nerede bu yahninin soğanı? <laughs> Müfettiş tamamdır arkadaşlar. Soğansız <laughs> yahniye